Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizler için sektörlerin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Konya'da Selçuklu. Selçuklu'da sektöründe marka bir isim Saraçoğlu Temizlik firmasına konuk olduk. Yanımızda da işletmemizin sahibi Salih Bey bulunmakta. Bakalım bizlere sunulan hizmetlerle alakalı neler aktaracak. Merhabalar Salih Bey, nasılsınız?
Merhabalar. Şükür hamdolsun iyiyiz.
Allah iyilik versin sizlere.
Amin.
Salih Bey, sektörünüze vermiş olduğunuz hizmetlere değineceğiz ama öncelikle sizleri tanıtalım ekran başındaki izleyicilerimize. Salih Bey kimdir? Sektöre girişiniz nasıl oldu? Biraz sektöre girişinizden bahseder misiniz?
Biz 1999, 2009 senesinde sektöre başladık temizlik firması olarak. 2006, 2016'ya kadar da devam ettik. Hala da devam ediyoruz. Temizlediğimiz yerlere bakarsan İl Özel İdare Binası, kongre binaları, ondan sonra bilim merkezi, işte çeşitli inşaatlar. Bunlarda temizlik yaptık.
Firma olarak kaç yılında kuruldunuz?
2009.
2009'dan beri sektörün içerisinde hep Konya'da mıydık?
2009. Evet, 2009. Evet, hep Konya'da.
Saraçoğlu Temizlik olarak hizmet veriyoruz.
Sarıcalı. Evet.
Peki vermiş olduğunuz hizmetlerden biraz detaylı bahsetmenizi isteyeceğim Salih Bey. Neler yapıyoruz?
Valla işte inşaat temizliği yapıyoruz. Döşeli ev temizliği yapıyoruz. İşte özel normal resmi dairelerin temizliğini yapıyoruz.
Apartmanlar, bürolar, iş yerleri, villalar.
Apartmanlar, bürolar, iş yerleri, villalar.
Aslında temizlenebilecek her yeri temizliyorsunuz.
Evet, her yeri temizliyoruz.
Peki nasıl bir konsept uygulanıyor? Nasıl bir temizlik? Biraz anlatır mısınız işleyişi?
Ya müşteri memnuniyeti ön planda. Yani müşteri memnun olmadan zaten bir kere işi vermiyoruz. İşi teslim etmiyoruz. Yani müşteri memnuniyeti olmazsa olmazımız zaten.
Kaç kişilik bir ekiple nasıl yapıyorsunuz temizliği?
O işte işin durumuna göre değişiyor. 10 kişilik oluyor, 5 kişilik oluyor, 30 kişilik oluyor, 40 kişilik oluyor. Yani gelen işe bağlı. Ona göre ekiplerimizi ayarlıyoruz.
Nasıl malzemesini ayarlıyorsunuz?
Evet, malzemesine
Nasıl bir iş? Yani evi boşaltıyor musunuz ya da olduğunuz yeri boşaltıyor musunuz?
işte temizlik
Biraz işleyişten bahsedin.
ev boşsa zaten 3 kişi 4 kişi götürüyoruz. 3 kişi 4 kişi temizliyor zaten. Eğer boş değilse de döşeliyse de 4-5 kişiyle götürüyoruz. O işleri hallediyoruz. Malzememiz zaten full.
Hı hı.
Yani her türlü malzeme temizlik üzerine hemen hemen envai çeşit malzememiz var.
Neler kullanıyoruz malzeme olarak, kalite olarak?
Kalite olarak normal işte yüzey temizleyiciler olsun, ne bileyim sıvı sabunlar olsun.
Hı hı.
Bunlardan kullanıyoruz. Şimdi fazla sabun reklamı da vermeyelim.
Yok, reklama girecek şeyler söylemeyelim zaten.
He, he.
Ama kullandığımız her malzemede kalite var yani.
Evet, kalite var.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugünkü durağımız Konya Selçuklu demiştik. Selçuklu'da Saraçoğlu Temizlik'ten sizlere seslendik ve şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.